Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla sizlerleyiz. Yeni bir telefon aldım kendime. Huawei P kırk Lite incelemesi yapacağız. Alışveriş merkezine gittim. İndirimde olan buydu. Cazip geldi bana. Fiyat olarak fiyat performans ürünüydü. Ee, indirime girmişti. Diğer telefonlarla karşılaştırdığımda ve fiyat performansı olarak bunu seçtim. üç bin lira gibi bir e, bütçemiz vardı. Zaten bütçemiz buna yetiyordu. Bunu aldık arkadaşlar. Orta bir segment telefon sınıfının bence en iyisi. Artılarıyla eksileriyle hepsini anlatacağız birazdan bir bir. Başlayalım dilerseniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Benim kanalımda anlayacağınız gibi bir teknoloji uzmanı değilim. E, tanıtımcı da değilim. Sadece yeni aldığım bazı ürünleri e, kanalımın ilgi çekmesi için kutu açılışını yapıyorum. Uzun zamandan beri telefonum bozuktu. Size tavsiyem Letgo'dan ikinci el telefon veya garantisiz telefon almayın. Mesela ben Letgo'dan ikinci el telefon aldım. Birkaç aydan beri dediğim gibi telefonlara bakıyordum. Sonra derken alışveriş merkezine gittim. Telefonum çok sıkıntılıydı bayağı, ekranı gördüğünüz gibi. Bu telefonun da bir macerası var. Kısa bir şekilde onu da anlatmak istiyorum sizlere. İkinci el aldım Letgo'dan. Cazip olsun, uygun olsun diye. Ee, daha lüksünü almak için bu telefonu aldım zamanında bir buçuk sene önce. Bir öğretmenden aldım ikinci el olarak. Öğretmene güvendim. Öğretmen olduğu için. Ve bunun daha önce sıkıntılı olduğunu söylemedi bana. Ekranını değiştirmişler daha önce. Ekran değişmiş. Zaten telefonda bildiğiniz gibi ekran bir kere değişti mi düzen tutmuyor. Ondan sonra iki seferde daha ekran değiştirdim. Gene düzen tutmadı. Eninde sonunda kendime yeni bir telefon almaya karar verdim. Bu markasını da söyleyeyim size, Redmi Mi A bir. İki sene o adam kullanmış. Bir buçuk sene de ben kullandım. Ekranın üst tarafı çalışmıyor. Önce çalışıyordu. Son, son zamanlarda çalışmamaya başladı. Neyse biz konumuza dönelim. Size tavsiyem mutlaka garantili telefon ve sıfır telefon almanız. İkinci el telefonu tavsiye etmiyorum. Bu telefon e, üç bin beş yüz liradan üç bine düştüğünü gördük ve fiyat performans ürünü olduğu için diğer telefonlarla karşılaştırma yaptım. Kamerasını falan denedim. Öyle aldım. Size de tavsiyem bir telefonun kamerasına bakmadan, denemeden almayın. Tabii iki hafta bir kullanma sürecim oldu. Ee, uzun zamandan beri telefon almıyorum. Devamlı telefon değiştiren bir adam değilim. Ee, telefon konusunda üç beş sene kullanmadan kendime yeni telefon alamıyorum. Tabii bu maddiyatla ilgili bir şey. Herkesin kararına saygım var. Onun için e, uzun zamandan beri telefon almayan, akıllı telefon almayan, telefonunu değiştirmeyen varsa benim gibi Onların daha fazla ilgi çekeceğini düşünüyorum. İki hafta bir deneme aşamamız oldu. Kullanma aşamamız oldu. Hemen dediğim gibi tanıtmak istemedim. Önce biraz kullanayım dedim. Genel itibariyle beklentilerimi karşıladı. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Herhalde duymayanınız kalmadı arkadaşlar. Bu telefonda Google Play yok. Yorumcuların ve anlatımcıların anlattığı gibi biz de bu konuya değinmeden geçemezdik zaten. Onun yerine App Gallery var. Onun haricinde A P K dosyası olarak iki tane daha uygulama var. Orada zaten birçok uygulama var. Artılarıyla eksileriyle her şeyini anlatacağız. Yani ben şöyle diyeyim, tavsiye etmem demeyeyim de. Yani biraz kafa karıştırmayayım ben. Bir iki kere daha düşünsünler YouTuber'lar, YouTube videosu çekenler bu telefonu alırken Google'un kendi servisi, Google Asistan falan yok. YouTube'un kendisi yok, uygulama halinde yok. Tarayıcı üzerinden YouTube'a bağlanabilirsiniz. Ee, ve YouTube Studio yok. Ben diğer bilgisayarımda falan, diğer telefonumda zaten analizlerimi yapıyorum. Pek de gerek duymuyorum onlara. Pek de bana göre önemli bir şey değil bunlar. Bir duyum aldığıma göre de Huawei'nin böyle bir şeyi var. Ee, Huawei asistan olarak geliştirilmesi lazım. Ee, tek dil üzerinden çıkmış şimdi. Ama ileride Türkçe'ye döner mi bilmiyorum. App Gallery var. Bulamadığınız uygulama olursa oradan da indirebilirsiniz. Öncelikle ilk yapmanız gereken şey şudur arkadaşlar. Dosyaları, kişiler, fotoğraflar, mesajlar vesaire anlatabileceğim uygulamalar hepsi. Hepsini hiç uğraşmadan, evet, Phone Club uygulamasını indiriyorsunuz. Bu uygulamayı hem eski telefona hem yeni telefona indirip sadece şu şekilde bir tarayıcıdan geçiriyorsunuz ve içindeki bilgiler on beş yirmi dakika içinde uğraşmadan etmeden direkt yeni telefonunuza geçmiş oluyor. Bu kadar basit. Yani teknoloji bu kadar ilerledi. Teknolojinin imkanları bunlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden açılışını yapalım. Zaten bunun açılışını evde yapamadık. Niye? Çünkü açılışı orada yapılması lazımdı. Birebir satış temsilcisi açtı. Herhangi bir fabrika hatası var mı? Çizik, ezik, büzük var mı? Kamerasında e, sorun var mı diye hepsini bize önceden çıkarttı. İlk izlenimlerini yaptırdı. Onun için kutu açılışını kendisi yaptı. Huawei P kırk Lite gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz gigabayt.
Şöyle bir açalım. Daha önce zaten dediğim gibi, belirttiğim gibi iki hafta kullandık telefonu. Kutu açılışını yapmak için içine tekrar koyduk telefonu. Şöyle kullanma kılavuzu. Bu kullanma kılavuzları zannedersem tarihe karışacak. Çünkü aradığınız her şey internette var zaten. Telefonu çıkaralım dilerseniz. İçinde bir adet kırk voltluk şarj adaptörü var. Ve U S B kablosuyla beraber bir tane kulaklık çıktı. Yeni telefonların çoğunda kulaklık yok diyebiliyorum ben. Şöyle önce dış görüntüsüne bir bakalım telefonun. Yeşil vardı. Ben özellikle renk seçmedim. Yeşil vardı. Yeşil aldım direkt. Üç farklı rengi var bunun. Bir siyah, bir açık pembe, bir de böyle yeşil. Ekran koruyucusu üzerinde gelmesi çok hoşuma gitti benim. Ayrıyeten gidip ekran koruyucu almıyorsunuz. Orijinal ekran koruyucusu. Orta segment bir telefona göre şu kırk voltluk şarj çok mükemmel bir şey bana göre. Bir saat sürmeden kırk beş elli dakika gibi bir zamanda sıfırdan yüze şarjınızı tamamen doldurabiliyorsunuz. Kirin sekiz yüz on işlemci kullanıyor. kırk sekiz megapiksel kamera, e, ayrıyeten fotoğraf düzenleme programı mevcut içinde. Bu da hoşuma gitti. Yapay zeka var kamera konusunda falan. Bu da çok güzel. Diğer özelliklere gelecek olursak şöyle burayı açtığım zaman ekran kaydı diye bir şey var. Bu çok hoşuma gitti. Kablosuz projeksiyon, yani ekran yansıtması istediğim performansı göstermedi. Biraz ekranı küçük gösterdi. Eksileriyle artılarıyla anlatalım telefonu. Öncelikle hazır aklıma gelmişken şunu belirteyim. Arka ışığı istediğim performansı göstermiyor. Şu arkadaki led lambası biraz daha aydınlık yapmış olsalardı video çekiminde falan bayağı bir işe yarardı diye düşünüyorum. Ee, bir ikincisi, önce eksilerini söylüyorum. dört K video kaydı yok. İyi bir makro performansı yok.
Ee, video çekimi ortalama yüzü yatay olarak esnetiyor. Gördüğüm eksilerden bir tanesi de bu. Yani direkt insanın şeklini, şemalini tamamen göstermiyor. Biraz fiziksel açıdan biraz esnetiyor gibi geldi bana. Yaklaştırırsanız video çekiminde bu daha net belirgin oluyor. Düşük ışıkta beklenen performans yok. Ön kamerada. Video çekiminde gimbal kullanılmalı bence. Google servislerinin e, hepsi yok. Mesela YouTube ve Google gibi hafıza kartı, e, kendi hafıza kartını kullanıyor. Yani şekli, hafıza kartının şekli biraz Huawei kendi uyarlamış bunu. Kendisine göre sim kart biçiminde olması lazım herhalde. Ki iki tane sim kart yeri var. Hafıza kart yerini göremedim ben bunda. Herhalde ikinci sim kart yerine hafıza kartı takılıyor. Evet, eksilerine, görünen eksilerini benim gördüğüm kadar söyledim. Bir, ikincisi eksilerden bir tanesi ön kamerasının çeltiği. Mesela şu ön kamerasının kenarda değil de ortada olur, olsaydı daha güzel olurdu bence. Şimdi artılarını söyleyelim. Eksilerini söyledik. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Fotoğraf çekimi çok güzel. Gece modu falan bayağı bir güzel. Hoşuma gitti fotoğraf çekimleri. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt ROM, yani hafızası var. üç buçuk milimetre kulaklık girişi var. Bu da pek ilgimi çekti. Yani yeni telefonların bazılarında bu kulaklık girişi yok. kırk volt şarj, süper şarj, dört bin iki yüz mAh batarya, ekran koruyucu üzerinde gelmesi artılarından. Kulaklık her telefona şimdi koymuyorlar, kulaklık çıkıyor içinde. Özellikle ön kamera on altı megapiksel f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip, kırk voltla kırk beş dakikada şarj, parmak izi, yüz tanımlama, telefon çok hızlı, özellikle internet hızı çok hoşuma gitti. Kirin sekiz yüz on işlemci ile yapay zeka ve hız ve sekiz çekirdekli performans, altı nokta dört inç I P S ekran, arka ve ana kamerası Sony'nin I M X beş yüz seksen kamerasını kullanıyor. Video çekiminde mikrofon başarılı. Bayağı bir hoşuma gitti. Ses algılaması falan güzel. Performansı. Hoparlörü başarılı buldum. Bayağı bir güzel. P otuz Lite'a göre sesi yüksek. Tekel modu falan. Telefonun görüşmesi esnasında mikrofonun Telefonun mikrofonunun sesini alması çok güzel. Şarjı ortalama bir buçuk gün gidiyor. Yani benim yoğun kullanırsanız, çok böyle akşama kadar video falan izlerseniz, oyun falan oynarsanız bir gün rahat bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyat performans ürünü de artılarından bir tanesi belirttiğim gibi. Ben oyun oynamadığım için oyun performansına da değinmedim zaten. Kirin sekiz yüz on işlemci. Arayüzü Redmi ile aynı. Xiaomi ile aynı arayüzü. E M U I on arayüzünü kullanıyor. Huawei'de, Redmi'de aynı arayüzü kullanıyor. Huawei App Gallery mevcut içinde. Genişlik yetmiş altı milimetre, yani yedi buçuk santim. Yükseklik yüz altmış milimetre, yani on altı santim. Kalınlık sekiz milimetre, yani bir santimden biraz iki milim daha düşük. Ağırlık pil dahil yüz seksen üç gram. Bayağı bir güven verici bir ağırlığı var. L C D ekran, yani I P S ekran, yüz on altı nokta yedi milyon renk ek, ekran çözünürlüğü iki bin üç yüz on bin seksen p, Android tabanlı, altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt ROM, harici bellek desteği iki yüz elli gigabayta kadar arttırılabilir. Parmak izi sensörleri sayalım. Parmak izi sensörü, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, dijital pusula, e, ve, e, yer çekimi olmak üzere beş adet sensör var. Şimdi, e, genel özelliklerini saydık. Dilerseniz bir de video performanslarıyla fotoğraf performansları görelim. Video kaydını deniyoruz şu anda. Kaydetmesi çok güzel. Ses alması da güzel.
Anne.
Evet, ön kamerayla video çekimi de deneyimi yapıyoruz. Gayet mükemmel, gayet başarılı. Öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyorum. Kışın geldiğini anladık bu arada.
Genel itibariyle beğendim telefonu, çok hoşuma gitti. Size dediğim gibi eksileriyle artılarıyla anlattık. Konuyu tekrar toparlayacak olursak tavsiye edebileceğim telefon. Çok güzel çekimleri var. Özellikle arka kamerası çok hoşuma gitti. Ön kamerası idare eder. Video çekimi falan yapabilirsiniz. Fotoğraf çekimlerinde e, dediğim gibi ön kamerasının böyle ışığı çok güzel yerlerde güzel çekiyor ama düşük ışıkta performansını, fotoğraf performansını pek beğenmedim video dahil. Bu fiyatı ancak bu kadar bence yani. Fiyat performans ürünü. Çünkü karşılaştırdım diğer telefonlarla. Ee, Samsung'la, Redmi'yle, ondan sonra neye baktık başka? Bir telefon daha vardı, o aklıma gelmiyor şu anda. Hepsinden karşılaştırdık. Bu hoşumuza gitti. Parmak e, izi sensörüne de de değinmeden geçemiyorum burada. Şurada kenarda parmak izi sensörü var. Şöyle kapattığımda bastım, hemen aldı. Bu çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi basıyorum, hemen alıyor. Ayrıca ekran parlaklığı çok güzel. İyi geldi bana. Güneş altında zorlanmazsınız. Göz konforu eğer e, geceliğin de yüksek geliyorsa göz konforu özelliğini açabilirsiniz şuradan. O şekilde. Telefon çok hızlı. Bu hızı hoşuma gitti benim. Mesela en, en büyük, en hoşuma giden taraflarından bir tanesi çekimi çok güzel.
Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Apple'ın yeni tasarımı ve özellikleriyle hepimizi heyecanlandıran iPhone on iki serisinin baz modeli iPhone on iki inceleyeceğim.
Şöyle video performansı olarak bayağı başarılı. Şöyle ileri alıyorum.
Yani yüz altmış dört gramlık ağırlık genel akıllı telefonlara baktığımızda aslında bayağı iyi bir değer ve kullanırken de çok keyifli bir deneyim.
Hemen geldi. Eski telefonumda bu olay yoktu.
Yine tabii bir kılıfla kullanmanızı öneririm ama hani bir dalganıza gelmiş.
Mesela ileri alsam bile bayağı bir uzun sürüyordu gelmesi.
Yani iPhone on iki ve iPhone'da e, gayet hızlı bir şekilde çalışıyor biliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi istediğim yere alıyorum, istediğim anda oynatıyor.
Apple Arcade üyeliği yaparım, oyunlara da MagSafe. Öncelikle arka tarafa baktığımızda on iki megapiksel çözünürlüğünde biri geniş, diğeri ise ultra geniş açılı olmak üzere iki adet kamera yer
Ben bir YouTuber olarak D S L R kamera kullanıyorum. Telefon olmaması, böyle bir telefon olmaması bayağı bir eksiklerime, eksiklik oluyordu bende. Bu telefon çekimiyle, fotoğraf çekimiyle, video çekimiyle bana destek olabileceğini düşünüyorum.
Dilerseniz şöyle bir gezinti yapalım. Letgo'nun tam sürümü yüklü değil arkadaşlar. Bunu uygulama olarak yüklemedi. Birincisi, gördüğüm eksiklikleri anlatmak istiyorum. Letgo'yu uygulama şeklinde kullanamadım. Bir, e, TikTok uygulama şeklinde kullanılıyor, sıkıntı yok. Facebook'ta da sıkıntı yok. Instagram'da da sıkıntı yok. Bankanın uygulamasında da sıkıntı yok. YouTube'da sıkıntı var. Uygulama şeklinde kullanamıyorsunuz. Tarayıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Bir. Ondan sonra WhatsApp'ta sıkıntı yok. Genel itibariyle böyle. Ondan sonra dijital denge diye bir özellik var. Eski telefonda da vardı da kullanamıyordum. Kaç saat uyuduğuna kadar gösteriyor. Ee, yüz tanıması hoşuma gitti. Mesela şöyle bir açayım. Yüzümü hemen tanıdı. Parmak izinin yanda olması, güç tuşuna koymaları çok hoşuma gitti. Şurada gösteriyor. SIM kart bir, SIM kart iki ve normal hafıza kartı da koyabilirsiniz buraya diyor. İkinci sim yerine. Telefonun dış kasası çok hoşuma gitti. Parlak bir şeyi var. Ee, ondan sonra telefona kılıf almaya gittim. Mesela ilk yapacağınız iş, yeni telefon aldığınızda içinde kılıf çıkıyor mu acaba diye merak ediyorsunuz. Ben de öyle yaptım. Satıcı içinde kılıf çıkıyor mu çıkmıyor mu ben de bilmiyorum dedi. Hep beraber beraber açalım seninle, kulaklık çıkarsa kılıf vermiyorlar dedi. Kılıf çıkarsa kulaklık vermiyorlar genelde dedi. Ve kılıf çıkmadı. Neyse, önemli değil. Biz de kendimize gittik, şeffaf bir kılıf aldık. Hemen telefonun korunmaya ihtiyacı olduğu için şeffaf kılıf da çok hoşuma gitti. Şöyle satan adam bana dedi, diğer kılıflar belki gelmeyebilir. Bu güzel bir kılıf. Kamerasının korunması açısından, toz girmemesi açısından. Şöyle kılıfımızı takalım. Kılıfımızı taktık. Ee, şu şekilde kılıfın biraz yüksek olduğu için masaya koysanız bile kamera çizilmiyor gördüğünüz gibi. Kamera, kameraların hepsi iç tarafta kaldığı için masaya koysanız bile sıkıntı olmuyor bu şekilde. Hoşuma giden kılıfın bir tarafı da şu şekilde Koruma yapmışlar. Kulaklık girişine koruma yapmışlar. Şarj yerine koruma yapmışlar. Toz girmemesi için. Ee, kılıfın kenarında böyle kaymaması, elinizden düşürmemeniz için böyle tırtıklı yapmışlar kenar. Diğer telefonda kılıf kaygan olduğu için defalarca telefonu düşürdüm. Ekran o yüzden kırıldı. Bu yönü de hoşuma gitti. Tırtıklı olması. Elinize aldığınızda güven veriyor. Elinizde kaymıyor yani en azından. Ee, önemli bir husus daha belirtmek istiyorum. Bunun içinde şu kenarlarında toza maruz kalıyor. Bazen toz girebiliyor içine. Samsung telefonda bu aralara toz girdi. Zamanla girmiş, ben farkında olmadım. Arka, arka kısmında çizilmeler, büzülmeler oldu. Bu telefonda da buna çok dikkat ediyorum. Şurada ahizesi hoşuma gitti. Üst tarafta. Bayağı güzel bir ses çıkıyor ahizede bu arada. Telefon görüşmelerinde. Ses algılaması da güzel. Şöyle buradan görüküyor zaten. İkinci yere diyor. Kart koyabilirsiniz. Hafıza kartı koyabilirsiniz. Kullanma kılavuzunda istediğiniz bilgiler olmayabilir. Küçük, kısa bir şekilde anlatım yapılmış. Daha detaylı bilgilere internet sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Şöyle kulaklığı da bir deneyelim. İlk defa deneyeceğiz. Bayağı bir güzel, çok müthiş bir ses performansı var kulaklığın. Hoşuma gitti. Evet, Huawei'nin şu anda P kırk Lite'la çekim yapıyoruz. Mikrofonu, mikrofonu P kırk Lite'a taktım. Yaka mikrofonunu. Bir mikrofonunu deniyoruz. Şimdi bir de mikrofonsuz deneyeceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi mikrofonsuz çekim yapıyoruz. Ses almasını denemek için dış çekimlerde. Odanın içinde değiliz. Şu anda dışarıdayız. Çekimi dışarıda yapıyoruz. Ses almasını deniyoruz. Bir de görüntü kalitesini denedik. Ee, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Huawei'nin e, incelemesini yaptık. P kırk Lite'ın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz videoların gelmesi için bu şart. Beğen butonunu da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Herkese iyi günler.